Ya habibi yallah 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 ya habibi yallah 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 yallah.
Peki abi.
Şevki abi ne yapıyoruz?
Oo güven doksan bir yaptım lan
Vay umudum, ensene şaplığa vurdum.
Güven. Ee, oda bittikten sonra bize oda kartı koyup resmi atacağız, haberin olsun. Bütün ekip resmi atacağız. Oda kartları senden.
Vay be. Hadi bakayım ghost, ghostları bekliyoruz. Dostlar merhaba. Kendi canlı yayınımıza tekrardan bir video çekelim dedik. Bu arada Crabgrass'a ineceğiz. Ama ve lakin oğlum buraya aha, aldı gibi lan. Yana gel, yana gelin.
Abi bırak.
Oğlum aldı. A, al içeri, al silah, bizim bir adam girdi. Onur aldı, aldı mı silah?
Silah alındı.
Onur silah al.
Abi gel diğer tarafa kaçalım biz.
Geliyorum içeri.
Gel abi.
Yok yok Onur'un yanına. Gel gel yanıma gel. Aldım silah, gelin yanıma gelin.
Silah var mı?
Gelin yanıma. A al şu A K'yi al.
Aa silah silah. Aa silah buldum. Şimdi nane yemedim.
Bir dakika. Arkadaşlar biz burada. Dikkat. Uzatılmışları da alalım.
yetmiş iki verin abi buna.
Atayım, atayım mı? Al.
Enemies ahead!
At at.
Al elli tane.
Eyvallah.
Saldırıya geçiyoruz, yürüyün. Kaskım yeleğim yok ya.
Ben
Burada adam, gelin. Bırakın onu. Yanında adamlar var. Diğeri nerede? Habibi balla gala gala gala. Yallar bulgossa devam. Oğlum kaskım yok ha.
Enemies ahead!
Orada mı adam? Canınızı yerim. Dikkat.
Enemies ahead!
Sağdan gidiyorum.
sağdan geldim.
Şşş, fısıldayın canlarım.
Açılıyor.
Bu adam önümde.
Abi.
Tepede. Tepede. Yürüyün. Rush atacağız. Kask alayım ben.
Enemies ahead!
Burada adam.
Arka taraf var.
Aldım. Lan! Tepede. Yürü. Yürü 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 yürü. Oğlum ne oldu burada lan? Oğlum diğerleri nerede?
Nasıl be?
Güveni tut.
Abi ne oldu biliyor musun? Bir tanesi varmış.
Enemies ahead!
Baktım arka taraf.
Arkadaşlar geçmiş olsun size. Oğlum nasıl pusmuşlar lan? Güzel oynadık ama aferin. Dur şu M dördü alıyorum lan. M dört kim aldı? Oğlum bak M dördü atın.
I got supplies.
Şevki abinin şaplığa vurduğu gibi ensenizi kızartır.
Şunu
Tamam tamam. beş elli altım yok canlarım. Ne olacak şimdi? E, e şimdi onlar nane yemedi mi? Ya şimdi onlar nane yemedi mi?
Eee sen kime vurdu?
Lan!
Biz nane yemedim mi?
Lan hile mi lan bu?
Hile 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 kesin hile. Abi bir dakika gördüm adamı.
Lan mermi yok, nişan alıyorum. Buz basıyorum. Oğlum beş elli altım yok. beş elli altı atın, Doğan'ı kaldıracağım.
Vurdum birazcık. Geliyor.
Doğan mikrofonun kapalı ha Doğan.
Doğan mikrofonu kapalı lan.
Aa, benim mikrofonum kapalıymış.
Af be Doğan abim be. Oğlum bu sabahtan beri. <laughs> Abi abi beş elli altı atın oğlum. beş elli altı durumu ne?
Hadi gel.
Bende de yok ya. altı tane kaldı mermi.
Şşş, canlar. Biri geldi. Burada. Baskı yedik.
Geldi.
Kesin.
Tepede mi lan bu? Allah, başka kim var? Baskın yedik, baskın yedik.
Şurada.
Baygın bir.
Enemies ahead!
Canlar beş elli altı hiç yok, haberiniz olsun.
Oynayalım mı abi?
Oynayabiliriz, yürüyün.
Bende de hiç yok.
Yürüyün. Asarede D P ile oynuyorum.
Aa, eve geçti arkadaşı.
Gördüm. Şurada biri. Şu açıldılar, dikkat, yürüyün.
Enemies ahead!
Bak şimdi kayada biri, dikkat edin. Biden birini yürü. R C kaptan bizim. Evdeler. So, en soldaki kayadaki bayıldı. Bomba açacağım, durun. Şurada evde adam var. Burada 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 burada. Bir dakika bomba açacağım, dur. Tam şuraya değdirdim ya. İçeri girmeyin.
Enemies ahead!
Tamam.
Bitti. Hadi bakayım.
Tamam haydi bakayım aslanlarım. Canınızı yerim sizin be. Ghost, Ghostlar geliyor, hemen loot yapın, kaçın buradan. Ghostlar geliyor. Oğlum beş elli altım yok.
Mermi yok. Mermi yok.
beş elli altı isteyen var mı? Bir ton oldu şimdi bende.
Alırım alırım, bende hiç yok.
Eve girin. Gel abim gel. Eve girin, eve girin, eve girin. Al. elli altı tane bıraktım buraya abim.
Geldim.
Başlayacağız.
Geliyorlar geliyor, saklanın, geliyorlar. Nerede abi? Dürbünüm yok doğru düzgün. Nerede?
Aa, dürbün yok.
Enemies ahead!
Yana geçelim, yana geçelim. Yürü yürü. Yürü yürü. Abi ghostlara bak ya, çok eğlenceli oluyor abi ghostlar gelince. Canlar, canlar burada iki her tarafı cover almamız lazım.
Burası var.
Bak canlar bence girmeyelim, her yerden gelebilirler ha.
Bence şu evlere geçelim abi.
Enemies ahead!
Evet var.
Baydım. Eymen.
Bay bay.
Ha Eymen, bizim Eymen. Neyse dur. Bay, bitirmeyeyim.
Ghost.
Bayılmış lan, ben bayılmasam. İki seviye temiz yelek var.
Nerede nerede nerede?
Oy be, Veysel'imi aldı, yürüyün.
Enemies ahead!
Geliyorum canlar, geliyorum.
Enemies ahead!
Orada mı? Bakıyorum.
Sağ.
Lan!
Sağ.
Dikkat, geri çekilin. Canlar gördüm, ha gördüm.
Şuradan atıyor. Burası kötü.
Bitirmedim ha buradakini.
Ge ge geri oynayalım, geri oynayalım.
Aynen.
Her şey
Geri gelin, geri çekilin.
Enemies ahead!
Canlar geri çekilin.
Fazladan dürbün olan var mı?
Ca e, bir tane kitim var.
karşımıza.
beş sekiz tane sargı bezim var.
Şu evlere var.
Dürbünü olan var mı fazladan lan?
Oo, çöktü oyun.
Dürbün sıkıntım var.
Gelin şu evleri lootlayalım abi, drone falan çıkar.
Yürü yürü. Hadi abi. Lan tepede adam var. Allah Allah. Ses mi aldım tepede? Pardon.
Enemies ahead!
Canlar şu Crabgrass'tan gidek mi böyle bir? Gördüm adamı. Şurada.
Enemies ahead.
Oy!
Abi deneme.
Bayağı vurdum. O da beni vurdu biraz. Bustayım.
Smoke atayım mı abi?
Aa koşuyor.
Yok abim gelirim. Kesin oraya ben gelirim abim. Bayağı vurdum adama.
Öldü.
Allah'ını severim senin Doğan'ım. Cansın.
Aa.
Yürü abim.
Dürbün yok ya.
Bayağı vurmuşum o Doğan'ın vurduğuna. Aa yanında başkaları var.
Tepede var.
Enemies ahead.
Baygın o da.
Oy. Astrolar mastrolar sıkıntıya girdi. Oynuyoruz bu oyunu be dostlar. Vallahi oynuyoruz ha. Yürü abim, Doğan canını yerim. Aferin aslanlarım, çok iyisiniz. Size dokunmuyorum. on numara oynuyorsunuz. Herkes kendi
Render bug'ı var.
Enemies ahead.
en iyi bildiği oyunu oynasın. Tamam abim.
Bakıyorum.
Oy yanda.
Dört var.
Dikkat.
Orada bak bakıyor abi.
Koruma ateşi açıyorum.
Nerede?
Göremedim. Cover'a geç.
İşaret.
Katılsana abi bana.
Smoke atamıyorum. Smoke'um yok. Bandajdayım ben.
Attım at atacağım.
Canlar göremedim tam ben adamı bu arada. Tam karşıdan bir yerden sıkıyor değil mi?
Ben de görmedim.
Şey soldaydı abi, dağın oradaydı.
Tamam. Dağın orada he. Oğlum tam karşıdan sıkıyor. Ha orada mı?
Alacağım istek. Aynen.
Loot'ta dört var ha. Loot'ta dört.
Oy dört çok iyi olur bana
Loot alabilirsiniz
Dördü ben
ya.
herhalde.
aldım, dördü ben aldım.
Şurada birileri var gibi.
Enemies ahead.
Canlar ben uzaktan kesem çıkarsa vurmaya çalışacağım sizin için.
Ben bu evdeyim.
Ha smoke vereyim.
Oy fena vuruyor. Abi dördü alabileceğiniz mi bana? Durum ne? Dürbünüm yok. Olsa buradan vuracaktım onları.
Helalsin.
Allah'ını severim güvenim. Alan dışı kalacaklar.
Bence oynayalım oraya.
Oy baya vurdum. Şurada.
Enemies ahead.
Oynayalım mı?
Yürü, alan dışılar zaten. Yürü yürü oynarız. Ay. Nereden vurdu? Oy çok iyi sprey attı. Canlar ben de düştüm. Açıkta kaldım benim hatam ya. Ee, Doğan abim alan e,
Ben sana geleceğim.
Ben burada bekliyorum.
aslında bir dakika var. Smoklamalı birini düşünmeniz lazım. Güven smoke. Abi, Doğan koru abim.
Tam
Doğan koru.
ben ben göremiyorum şu an.
Güvenim
Koruma ateşi açtı abi, ben
Bana
sağ sol yap gel.
de
Koruma ateşi aç.
gösterirlerse vururum.
Koruma ateşi aç Doğan'ım.
Ben ben yukarıdayım.
Alan dışı kalacağız. Bir tane kitim var. Tamam.
Oha.
Yapma. Oha helal ne biçim vuruyor, helal olsun ya. Çok iyi vuruyor.
Ben de oynayayım burada.
Doğan oyna abim, yapacak bir şey yok.
Hey abi headshot vurdum.
Saldırman lazım. Allah'ını seveyim.
Helalsin.
Doğan bit bitir gel. Doğan koş.
Gel bak şunu.
Enemies ahead.
Allah'ını severim lan. Koş. Koş direkt. Benim ee, Onur'un da canı az. otuz saniye var. İlk baş ilk ba Onur'u tutamayacak. Beni tutabilecek. Onur gitti öldü. Onur öldü.
İlk baş beni tutsun abi, ben sonra daha fazla yapıyorum.
Onur öldü ya. Tamam tut güveni tut.
Güveni alayım. Ben tutuyorum.
Tut güveni, geliyorum abim.
Aldık aldık aldık. Helal lan sana ya.
Direkt smoke'tayım, Allah'ını seveyim Doğan.
Doğan direkt bitince anında silah bırakıp koş çünkü gitmeye fazla gitmeye başladı.
Hile var ya.
Bir tane kitim var, kiti basıp direkt koşuyoruz. on saniye kaldı. Canını severim.
Burada varmış üç tane kitim var.
Ghost olmaz inşallah. İnşallah bir ghost olmaz. Tamam.
Sis varsa buraya sisle.
Al abi al abi bak.
Ghost olabilir canları bilmiyorum ama şu anda zaten dört kişi kaldı. Doğan orada çok efsane sağa açılmakla çok iyi yaptı ha aslanım benim. Canlar değişik bir taktik yapalım mı? Ayrı ayrı oynayalım. Böyle ikiniz sağdan ben direkt tam soldan açılayım mı?
Hile var.
Ne yapalım? Böyle bir değişik bir şey yapalım mı?
Olur abi.
Kıstırma taktiği gibisinden bir şey. Ama kastı canlar bu arada, adamlar burada
Aa kas.
Aa şurada şurada.
bir yerde.
Lan nasıl düşmedi?
Orada mı? Tamam
Enemies ahead!
Canı var.
tamam tamam tamam.
Aynen.
Oyalayın. Şu araç geldi.
Araç.
Oyalayın. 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 Oyalayın oyalayın. Tamam. Ön, şu öndeyim.
Arabaya bir tane etek kap.
Baydım birini. Tamam buradalar. Yakaladım onları. Yakaladım onları. Yavaştan yanaşın. Bitireceğim.
Baygın son burada.
Nerede diğeri? Yan tarafta mı? Orada bir, aha burada biri kaldı.
Karşıda. Helal. Son son son. Gel beni tut beni.
Burada biri var o zaman. Ben bayamadım şu kayada.
Ben Doğan'ı tutuyorum abi.
Kayada. Tamam.
Ha bak onlar bak abi arkadaşlarında koşuyorlar herhalde. Baksana sürünüyorlar.
Dur bakın kurtarmaya çalışsın.
Aa
İki kişi evet evet vurmayacağım.
Şeydeler abi.
arkadaki arka kayada kayada.
Biliyorum kayada.
Evet.
Bitirmeyecektim de neyse.
Evet.
Lan tutsana geri gel geri güven.
Senin oradaki kayada mı adam?
Geri gel güven. Şurada şurada.
Aa, abi şurada.
Oğlum ya. Yanlış yönlendirdin işte.
Enemies ahead!
Aldın onu.
Buradaymış.
Bir dakika.
Helal.
Ben sağ açılıyorum.
Bomba olsa alacaktım ona. Yanaşıyorum.
Öldüm.
Tamam.
Helal.
Muhteşem bir oyundu. Git gel git gel oldu. Doğan bizi oradan kurtardı ve gayet güzel bir oyun oldu. Gerçekten. Oy dostlar bakın e, Living'de on sekiz kill almak gerçekten muhteşem. E, odaya gelenlerin de ekibimin de eline koluna sağlık arkadaşlar.
Senin de abi.
Sen.
Sağ olun canlar. Bu arada arkadaşlar her gün yayınımız oluyor. Yayınımıza bekleriz. Bu video paylaşacağız. Şu anda zaten yayındayız. Her zamanki olduğu gibi videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh.